Ve selamu ala menittebaal huda. Buradan en başta bütün ilim ehline, alimlere, yani kendini piyasaya alim, ilim ehli diye yerleştirmeye çalışan, sümsükleyen, dillerini ağzının içine gömmüş olan dilsiz şeytanlara sesleniyorum. İyi dinleyin, iyi anlayın. Sizden bunun cevabını bekliyoruz. Bekliyorum demiyorum, bekliyoruz. Ahmet Alçay Mehdi Aleyhisselam'la birlikte sizden bunun cevabını bekliyoruz. Şimdi Ahmet bin Hanbel ve Celaleddin Suyuti. İyi anlayın. Şimdi Celaleddin Suyuti kendi zamanının müçtehidi, asrının müçtehidi. Bir. İkincisi 60 yaşlarına kadar yaşamış, 600-700'den fazla kitap yazmış. Yazmış olduğu bu kitapların bize göre tamamı, hadi size göre de çoğunluğu diyelim. Tefsir değil, tercüme değil, bizzat kendi yazdığı kitaplar. <coughs> İslam alimlerinin arasına baktığımız zaman çoğu alim ömründe bir tane kitap zar zor yazabilirken Celaleddin Suyuti gibi asrının müçtehidi olan bir alim 60 senelik bir ömründe buluğ çağını çıkardığın zaman ortalama 40-45 senelik bir süreç kalıyor. Hadi 45 seneye sabitleyelim. 45 senelik bir hayatında, buluğ çağından sonraki 45 senelik bir hayatında 600'den 700'den fazla kitap yazmış. Ümmeti Muhammed'e çok ihtilaflı konuların izahlarını ortaya koyabilmiş bir alim. Hatta ve hatta İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet'in söylemiyle, onun kendi söylemiyle bütün sahih hadisleri bilen Celaleddin Suyuti, bütün sahih hadislerin hepsini bilen, 75 kere uyanıkken Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmüş ve ona sahih hadislerin sahih olup olmadığını, hadislerin sahih olup olmadığı hakkında sorular sormuş biri. Ondan sonra diğer tarafta Ahmet bin Hanbel. Şimdi bunları neden anlatıyorum? Şimdi Celaleddin Suyuti Adem'den kıyamete dünyanın ömrü 7000 senedir, 5600'ü geçmiştir, 6000'i geçmiştir. Allah bu ümmeti yarım günden aciz bırakmaz. Sahih hadisi. Ondan sonra işte dünya ahiret haftalarından bir hafta olup 6 günü geçmiştir, bir günü kalmıştır. Hadislerin hepsini toplayıp ondan sonra bu ümmetin ömrü 1000 seneye geçecek ama 1500'ü pek geçmeyecek sözünü altına not düşmüş. Bu sözünü de doğruluğunu, hadisin doğruluğunu bu sözüyle teyit etmiş aslında. Doğrulamış. Yani benim ümmetimin ömrü 1500'ü pek geçmeyecek sözüyle doğrulamış. Şimdi Cübbeli Ahmet çıktı. Dedi ki, demin söylediklerimi tekrarladıktan sonra Celaleddin Suyuti dedi, kendi dedi sahih hadislerin hepsini bilir. Bütün yani benden çok büyük alimdir dedi. Ben onun yanında neyim ki dedi. Kendisi bizzat zaten Celaleddin Suyuti'yi çok öven biri. Ahmet bin Hanbel'i çok öven biri. Ondan sonra kendini onlara nispetle hükümsüz gören biri.
Böyle biri. Aynı zamanda Celaleddin Suyuti dedi, bütün sahih hadislerin hepsini bilir. Yani Buhari'deki kim benim adıma bir yalan söz söylerse ya da benim adıma bir hadis uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın sahih hadisini de bilen biridir Celaleddin Suyuti. Cübbeli bunu da inkar etmiyor, kabul ediyor. Celaleddin Suyuti bütün sahih hadisleri bilen bir alim. Ondan sonra kendisi uyanıkken 75 kere Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le görüşmüş. Ona hadislerin sahih olup olmadığını soran biri. Dolayısıyla diyor bu ümmetin ömrü 1500'ü pek geçmeyecek sözünü diyor keşifle ortaya koymuştur. Zuhuratla ortaya koymuştur diyor. Yani şunu söylüyor özetle. Diyor ki Celaleddin Suyuti bile isteye müçtehit olduğu halde cehenneme gitmek için Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in söylemediği bir sözü o söylemiş gibi keşf ve zuhuratla ortaya koymuştur. Cehennemdeki yerine hazırlanmış ve cehennem ehli olarak bu dünyadan ayrılmıştır diyor. Diğer yandan Ahmet bin Hanbel kendi İlel kitabına benim ümmetimin ömrü 1500 pek geçmeyecek hadisini alır. Şimdi Ahmet bin Hanbel de aynı şekilde bu hadisi alır. Ama Ahmet, yani işin enteresanı Celaleddin Suyuti bu ümmetin ömrü 1500 pek geçmeyecek diye bir keşf zuhurat ortaya koymuş. Ahmet bin Hanbel öyle bir şey yapmamış. Ahmet bin Hanbel de herhalde o da onun gibi bir şeyler yapmış. O da bu ümmetin değil benim ümmetimin ömrü 1500'ü pek geçmeyecek hadisini İlal kitabına almış. Yani Ahmet bin Hanbel kim? 1 milyon hadis ezbere bilen biri. O da o sahih hadisi biliyor bu arada. Buhari'de geçen. Kim benim adıma bir yalan söz söyler, benim adıma bir hadis uydurursa cehennemdeki yerine hazırlansın. Bunu bildiği halde Ahmet bin Hanbel kendi ümmeti adına bir söz uydurdu. Ondan sonra kendi ümmetinin ömrünün de 1500'ü pek geçmeyeceğini beyan etti. Ondan sonra bu şekilde bir şey ortaya attı diyor Cübbeli Ahmet. İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet hocanız, hocazadeniz. Kaldı ki kendisi hadis alimi değil. Kaldı ki daha çok yönü var. Şimdi ben size soruyorum. Tartının bir kefesinde Celaleddin Suyuti gibi asrının müçtehidi 45-50 senelik bir ömründe 600'den 700'den fazla kitap yazabilecek ferasete sahip bir alim. Diğer taraftan Hanbeli mezhebinin kurucularından olan, Hanbeli mezhebinin sahibi diyemem, Hanbeli mezhebini kurdu da denmez aslında. Hanbeli mezhebinin oluşumunu istemese de arkasındaki ilim ehli alimlerle oluşmuş zaten. Hanbeli mezhebinin kurucusu diyelim. Bir tarafta Celaleddin Suyuti, asrının müçtehidi. 45-50 senelik bir ömründe 600-700'den fazla kitap yazmış. Kendisi hadis alimi ve bütün sahih hadisleri bilen bir alim. Diğer tarafta Hanbeli mezhebinin imamı Ahmet bin Hanbel 1 milyondan fazla hadis bilen bir alim. Onların ikisi de benim ümmetimin ömrü 1500'ü pek geçmeyecek diye bir hadis ortaya koymuş. Diğer tarafta da İngiliz kraliyet düğmelerini takıp inşallah ibadetle eskitiriz diyen Cübbeli Ahmet. Aynı zamanda ehl-i sünnetin kalesi kabul edilen, aynı zamanda Bize ne hayır gelirse Mahmud Efendi'den, bize ne şer gelirse nefsimizdendir diyen bir müşrik. Ve aynı zamanda bize bütün hayırlar Mahmud Efendi'den geliyor, Mahmud Efendi'den gelir diyen bir müşrik. Tartının iki kefesi var. Bir tarafta İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet, aynı zamanda müşrik, aynı zamanda kafir olduğunu, münafık olduğunu, bidat ehli olduğunu çeşitli delillerle ortaya koyduğumuz İngiliz ajanı Cübbeli Ahmet. Tartının diğer kefesinde de Ahmet bin Hanbel'le Celaleddin Suyuti. Hangisi yalancı? Hangisi cehennemdeki yerini hazırlamak için Allah Resulü'nün söylemediği bir sözü ortaya koymuş veya onun söylediği bir sözün üzerini örtmek için kıçını değil her tarafını yırtan bir adi oğlu adi? Siz açıklayın. Buradan soruyorum size, hani ilim ehlisiniz, alimsiniz, bundan da öte ehli sünnetsiniz ya. O dilinizi ağzınıza gömen dilsiz şeytanlar olmayın, çıkın bu hakikati ortaya koyun. İşte bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı, onu dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.